Arkadaşlar merhaba. Bugün size izlenme taktiğini göstereceğim arkadaşlar. TikTok'ta nasıl izlenmenizi yükseltebilirsiniz. Bunun için herhangi bir program, herhangi bir şey gerekmiyor. Kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Kendinizin yapabileceği çok basit bir yöntem. Ee, böyle videoların devamı için beni takip edip videoyu beğenip yorum arkadaşlarınızla etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube kanalımızda da daha uzun içerikler var. Arkadaşlar bu taktiği yapmak için önce bir yan hesabınızın olması lazım. Ben bu hesaba kendi hesabımla yapamıyorum. O yüzden diğer hesabıma yapacağım arkadaşlar. Şu diğer hesabıma geliyorum arkadaşlar. En son videosunun kaç izlenmesi var görüyorsunuz, yüz doksan iki. Arkadaşlar tıkladım. Videoyu durdurdum. Aşağı yukarı şöyle bir aşağı yukarı on on beş saniye, yirmi saniye ne kadar istiyorsanız artık bu size kalmış. Ne kadar izlenme istiyorsanız o kadar yaparsınız. Şöyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Git git gel, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Bunu ne kadar yaptığınız size kalmış arkadaşlar. Gittiniz geldiniz. Sonra alttaki videoya geliyorsunuz arkadaşlar. Bir iki saniye bekleyip geri çıkıyorsunuz. Bakın en son yüz doksan iki izlenmesi vardı. Tekrar giriyoruz arkadaşlar. yüz doksan sekiz olmuş. Tekrar yapalım arkadaşlar. Tıklıyoruz. Bakın yüz doksan sekiz de en son. Biraz daha yapalım arkadaşlar. Aklınızda soru işareti kalmasın. Nasıl yapıldığını öğrenin. Çıktım yüz doksan sekizde arkadaşlar. Tekrar giriyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz bir olmuş arkadaşlar. Eğer faydalı olduysa ne mutlu bana. Böyle videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.